Sayın Başkanım, sizin dönemden önce Mardin sokaklarını mutlaka siz de gezdiniz, siz de gördünüz.
Evet.
Bugünkü yapılan çalışmalarla, yani sizin dönemden bahsediyorum, sizin dönemi kastediyorum.
Evet.
Daha önceki çalışmalar nasıldı, ne fark attık, ne yaptık? Bu bağlamda bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. Şimdi Mardin'in 2000 yılında kendine bir konsept oluşturdu. Bu konsepti de oluşturan o dönemin mülki idari amirleri, yöneticilerin bir kısmı, sivil toplum örgütleri, Mardin'de yaşayan gönüllü insanlar, Mardin'i seven insanlar oturdu ve şunu sordu kendi kendine: biz bu tarihi şehri ne yapmalıyız? O dönemden başlayan bir fikir egzersizi başladı. Tabii o fikir egzersizlerini zenginleştiren çok ciddi çalışmalar yapıldı o dönemde ve bununla beraber bir restorasyon çalışması yapıldı. Biz 2009'da göreve geldiğimiz zaman o zaman mülki idari amirlerle, o zamanki devlet yöneticileri, o zamanki siyasi iradeyle oturduk, şunu dedik: biz bu şehrin ayağa kalkması için, tarihi anlamda eski yapısına kavuşması için bir çalışma yürütmemiz gerekiyor. Ve bu noktada yerel yönetim olarak üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmeye hazırız. Ve ilk önce bir baktık ki şehir UNESCO'ya hazırlanıyor ama UNESCO'ya girebilecek ciddi bir altyapısı yok.
Evet.
Yani ne şehri ayakta tutabilecek bir altyapısı, ne hukuki anlamda bir altyapısı, ne restorasyonu bitmiş anlamda bir yapısı, ne binaların tanıtımıyla ilgili, ne dünya turizm konseptine girebilecek anlamda bir durumu söz konusu değildir. Ve bu noktada biz farklı uygulamaları, farklı çalışmaları incelemeye başladık. Bu noktada da biz kendimize İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi yarımada, yani Sultanahmet Camisi'nin, Ayasofya'sının, Eminönü'nün, Fatih semtinin yer aldığı yeri baz aldık. <clears throat> Ve oradaki yetkililerle görüştük ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda oluşturmuş olduğu ekiple çalıştık. Mardin'in tarihi silüetini yaklaşık 1200 hektarlık alana, kalesi dahil restorasyon, rölöve, restitüsyon ki mimarlar bunu daha iyi bilir, teknik işler belki bunlar. Onunla ilgili çalışma yaptık ve bunları hepsini de Diyarbakır Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun rehberliğinde ve mimarlığında yaptık. Neticede projelerin onaylanması onların etkisinde olduğu için onları da işin içine kattık. Ve eşgüdüm içerisinde bütün kamu kurum kuruluşları, yerel idare, mülki idare, hükümet kanadı, bakanlıklar ve Kültür Varlıkları Koruma Kurulu bir noktaya geldik.